Borsa Radar'a hoş geldiniz. Bugün enerji sektörünün önemli oyuncularından Zorlu Enerji'nin en güncel finansal röntgenini çekmek için buradayız. Rakamlar ne söylüyor, satır aralarında hangi hikayeler gizli, şirketin geleceğine dair ne gibi ipuçları var, hepsini birlikte çözeceğiz. Hazırsanız hadi derin bir dalış yapalım. Yol haritamız oldukça net. Önce şirketin para kazanıp kazanmadığını anlamak için gelir tablosuna bakacağız. Sonra bilançoyu açıp varlıklarına ve borçlarına göz atacağız. Ardından karın nakde dönüp dönmediğini görmek için paranın izini süreceğiz ve en sonunda da tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi yorumlayacağız. Evet, ilk durağımız gelir tablosu. Aslında hepimizin en çok merak ettiği o temel soruya cevap arayacağız burada. Zorlu Enerji para kazanıyor mu? Şirketin performansı nasıl? Gelin rakamlara yakından bakalım. İlk olarak satışlara, yani hasılata bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geçen yılın aynı dönemine göre bir düşüş var. Rakamlar yirmi yedi milyar liradan yaklaşık yirmi dört milyar liraya gerilemiş. Bu durum bize ilk sinyali veriyor. Acaba şirketin pazarında bir daralma mı var yoksa rekabette mi zorlanıyor? Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Ama asıl çarpıcı tablo burada net kârda karşımıza çıkıyor. Bakın, geçen sene aynı dönemde şirket yaklaşık iki nokta üç milyar lira kâr açıklamışken bu sene tam dört nokta beş milyar lira zararda. Yani neredeyse yedi milyar liralık devasa bir makas değişimi var. Bu sadece satışlardaki düşüşle açıklanabilecek bir durum değil. Özetle ilk bölümden almamız gereken en net mesaj şu: Zorlu Enerji bu dönemde karlılıktan zarara geçmiş durumda. Peki bu zararın arkasında yatan asıl sebepler ne olabilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şirketin finansal yapısını, yani bilançosunu incelememiz gerekiyor. Şimdi sırada bilanço var. Bilanço bize şirketin anlık bir fotoğrafını verir. Yani şirketin neleri var ve bu varlıkların parası nereden gelmiş. Bu analiz şirketin finansal dayanıklılığını anlamamız için hayati önem taşıyor. Ve tabii ki finansın altın kuralı. Varlıklar eşittir borçlar artı öz kaynaklar. Aslında mantığı çok basit. Kendinizden düşünün, bir ev aldınız diyelim, bu sizin varlığınız. Parasını ya krediyle, yani borçla ya da kendi cebinizden, yani öz kaynağınızla ödersiniz. Şirketler için de bu denklem aynen geçerli. Zorlu Enerji'nin durumuna baktığımızda ise kaynak yapısı neredeyse tam ortadan ikiye bölünmüş gibi. Varlıklarının yaklaşık yüzde elli biri borçlarla, geri kalan yüzde kırk dokuzu ise öz kaynaklarla finanse ediliyor. Bu bize ne söylüyor? Şirket ne aşırı borçlu ve riskli, ne de tamamen borçsuz ve aşırı temkinli bir yapıda dengeli bir dağılım olduğunu söyleyebiliriz. Tam bu noktada kısa bir hatırlatma. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse ve bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız çalışmamızı beğenmeyi ve Borsa Radar'a abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için en büyük motivasyon.
Geldik en önemli bölümlerden birine, nakit akışı. Unutmayın, bir şirketin kar açıklaması kasasında o kadar para olduğu anlamına gelmez. Kağıt üzerindeki kar değil, gerçek para önemlidir. İşte şimdi paranın yolculuğunu takip etme zamanı. İşte burası çok ama çok önemli bir nokta. Şirketin ana faaliyetlerinden, yani esas işinden yarattığı nakit geçen sene on üç buçuk milyar lirayken bu sene sadece bir milyar liraya düşmüş. Bu inanılmaz derecede sert bir düşüş. Çünkü bir şirketin can damarı ana işinden düzenli olarak nakit yaratabilmesidir. Bu rakam bize operasyonel tarafta ciddi bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Fakat hikayede ilginç bir detay var. Bakın, yatırım faaliyetlerinden yaklaşık beş milyar liralık bir nakit girişi olmuş. Peki bu ne demek? Bu, şirketin tek seferlik bir varlık satışı yaptığını gösteriyor. Yani zayıflayan operasyonel nakit akışını telafi etmek ve kasayı rahatlatmak için stratejik bir hamle yapılmış gibi görünüyor. Ve sonuç, tüm bunların sonunda operasyonlardan gelen nakit zayıflamış olsa da o tek seferlik satış sayesinde şirketin kasasındaki toplam para miktarı artmış. Yani şirket zorlu operasyonel sürece rağmen nakit pozisyonunu güçlendirmeyi başarmış. Peki şimdi tüm bu verileri bir araya getirelim. Gelir tablosu, bilanço ve nakit akışı. Bu üçü birleşince bize Zorlu Enerji hakkında nasıl bir hikaye anlatıyor? Özetin özeti şu. Karşımızda karlılıkta ve ana faaliyetlerinden nakit yaratmada ciddi sorunlar yaşayan ancak borçluluk yapısı dengeli olan ve yaptığı stratejik bir varlık satışıyla nakit durumunu toparlayan bir şirket profili var. Bu hem riskleri hem de bu risklere karşı alınan önlemleri bir arada gördüğümüz karmaşık bir tablo. Peki, şimdi söz sizde. Bu rakamları gördükten sonra sizin düşünceniz nedir? Sizce bu varlık satışı şirket için bir dönüm noktası mı yoksa zor bir dönemi atlatmak için geçici bir yara bandı mı? Zorlu Enerji önümüzdeki çeyreklerde tekrar karlılığa ve büyümeye dönebilir mi? Görüşlerinizi, yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen aşağıda bizimle paylaşın. Gelin bu konuyu hep birlikte bir topluluk olarak değerlendirelim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Unutmayın, Borsa Radar'da finansal farkındalık burada başlar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.